Merhabalar ZINK T V ailesi. Bugün üç Mayıs iki bin yirmi bir N B A bahis bülteniyle hepinizin karşısına geliyoruz. Güzel bir pazar gecesi bizlere bekliyor. Tabi erken başlayan bir Milwaukee Brooklyn maçı var ama biz ona yorum yapmayacağız. Gece maçlarına daha çok yorum yapacağız. Onlara daha çok odaklandık. Güzel maçlarımız var. Dünden bahsedersek dün ikide iki ile başladık ama son iki maçımız gitti ki yani Utah Toronto maçı arkadaşlar. yirmi bir on üç bitti son periyodunu. kırk sayı çıksa yetiyordu bize, otuz dört sayıda kaldı. Gerçekten bir şanssızlık bu. Yani bir şanssızlıkları da gidiyor. Umarım bu gece o şanssızlığımız yanımızda olmaz. Şansımız yanımızda olur da kazanırız diyorum. Sizleri bekletmeden hemen maçlarımıza. Gecemizin ilk maçı arkadaşlar Houston Rockets, New York Knicks tabi. Şaşırtan New York dolu düzgün gitmeye devam ediyor tabi. Bir Phoenix mağlubiyeti var arada ama onun dışında gerçekten mükemmel bir seri yakaladılar ve yani gitgide daha şaşırtıyorlar. Doğu'nun üçüncü sırası, pardon, dördüncü sırasına yerleştiler ki New York yani sezon başında beklendiği sıra açık açık arkadaşlar ligde. Yani nasıl desem ilk ona bile beklenmiyordu şu kadroyla ama gerçekten çok iyi şekilde toparlanmış gibi duruyorlar. Şimdi bunun karşılarında da Houston var. Ligin en dengesiz takımlarından biri. Bir önceki maç Milwaukee'ye yüz kırk üç sayı atarken bir sonraki maç Golden State'de seksen yedi sayıda kalıyor. Ama Houston'da şöyle bir şey var. Şimdi seksen yedi sayıda kalsa bile elli beş sayı attı ilk yarıda ve Milwaukee maçında ilk yarıda altmış beş sayılara ulaştı. Yani ilk yarılarda atabiliyor ki Kevin Porter Junior çok formda. İlk yarılarda atarken de inanılmaz şekilde yiyor. Son Golden State maçını çıkartırsanız çok sayılar yiyor. New York'ta da şöyle bir durum var. Hücumu sezonun başı kadar sırıtmıyor. Hücum başına hücumu çok sıkıntı yaratıyor ama artık öyle bir durumda değil ve ben bu Houston karşısında sayılar bulabileceğini düşünüyorum. Houston'da tabii eksikler var ama eksikli yıllardır yani aylardır eksiklerle beraber oynuyorlar. Bugün ben en azından New York'tan altmışlarda sayı bekliyorum ve buna karşılık Houston'dan da ellilerde sayı bekliyorum. O yüzden bu maça tercihim birinci yarı yüz dokuz buçuk üst bir elli iki oranla. Gecemizin ikinci maçı Dallas Mavericks Sacramento Kings maçı. Şimdi Dallas bir toparlamış gibi gözüküyor ama dün Washington'ı zar zor yendiler ama çok da güzel bir maç oldu. İzleyenler olduysa gerçekten çok büyük keyif almışlardır. Ve nasıl desem maçın ilk yarısında ben bol sayı bekliyordum ama ikinci yarısında belki biraz savunmalar sertleşir diye bekliyordum ama ikinci yarı o da olmadı. Tam gaz oynamaya devam etti ve bize çok keyifli bir maç izlettiler. Şimdi Sacramento'nun artık ilk on için bir iddiası yok. Dallas'ın ise beşinciliği korumak için bir iddiası var. Ve Lakers'la aynı win rate'teler. Alttan, alt, alttan da formda bir Portland geliyor ve bu maçı yenmek için çabalayacaklardır. Ve karşılarında Sacramento varken ben Dallas koçunun yani savunma yaparak kazanan değil de bu kadar kötü bir savunmaya karşı çok hücum edin, e, verimli hücum edin gibi direktiflerle beraber Dallas'ı hücum yaptırmaya yönlendireceğini düşünüyorum ki yani Dallas bunlara sayı atmak zorunda ki bu sezon oynadıkları iki maçta da yenilmiş. Ben bugün galip geleceklerini düşünüyorum ama yine bol sayılı geçmiş maçları. Tabii bir tanesi hafif sınırda kalmış ama bugün de düşük bir barem var. Sacramento maçı varsa biliyorsunuz ortada. Yani çok sayı geçiyor. Utah maçını oynamıştık. yüz elli dört sayı yedi Utah'tan. Ben bugün de çok sayılar yiyeceğini, yiyeceğini belki yüz yirmi sayılarda yiyeceğini ama aynı zamanda atabileceğini düşünüyorum. Umarım Doncic ve Porzingis yüzdeyle oynar ve biz de rahat bir şekilde kazanırız diyorum. Bu maça tercihim toplam sayı iki yüz yirmi dört buçuk sayı üst bir elli beş oran. Evet arkadaşlar, gecemizin üçüncü maçı Charlotte Hornets Miami Heat maçı. Şimdi bu maça neden oynuyoruz diye sorarsanız şundan dolayı oynuyoruz. LaMelo Ball sonunda geri döndü. LaMelo Ball varken videolarımızı izlediyseniz Charlotte'tan ne kadar kazandığımızı görürsünüz Şubat Mart ayında. Hiç bize yanıltmıyordu. Ama LaMelo Ball sakatlığı gerçekten Charlotte'un oyun biçimini değiştirdi ama dün mükemmel döndü. Asistleriyle gerçekten oyuna çok iyi yön verdi. Ben bugün de LaMelo Ball'dan güzel performans bekliyorum ve Charlotte'tan sayılar bekliyorum. Aynı zamanda dün oynadığımız Miami ilk yarısını oynamıştık. Yani ilk yarıda uçtular adeta ve çok rahat bir şekilde getirdiler. Ben yine aynı şekilde bir performans bekliyorum Miami'den ki şaşırtıcı bir şekilde son zamanlarda güzel basketbol oynamaya başladılar. Bugün de aynı şekilde basketbol bekliyorum. Devonte Graham da dönüyor Charlotte'da aynı zamanda bugün. Yani oynadıkları son iki maçta da birinde yüz yirmi bir, diğerinde ilk yarıda da yüz on bir sayı çıkmış ve bugün yüz beş sayı barem, baremi var. Ve çok ideal, çok güvendiğim bir bahis olarak görüyorum bunu size. LaMelo Ball'un geri dönüşüyle Charlotte gerçekten daha etkili oynayacaktır ve iki takım da ellişer sayıları rahatlıkla aşacaktır diyorum. O yüzden maça tercihim birinci yarı yüz beş buçuk sayı üst bir elli oran. Gecemizin dördüncü ve son maçı arkadaşlar Los Angeles Lakers Toronto Raptors maçı. Tabi burada da dönen bir LeBron James var. LeBron James ve Anthony Davis aynı anda sahada olacaklar. Ve onlar yokken Drummond gibi bir oyuncuyla da kadrosunu güçlendiren bir Lakers var. Gerçekten aslında tam bir kadro oldu yine. Şampiyonun adaylarından biri ama o kadar çok güçlü bir aday görmüyorum. Geçen sene şampiyon olduktan sonra bugün bu sezon daha doymuş bir takım görüntüsü veriyorlar ama yani LeBron James ve Anthony Davis sakatlıktan döndükten sonra çok, nasıl desem size, askerden gelmiş gibi bir performans bekliyorum o ikisinden ve Lakers'ın Toronto karşısında rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum açık açık ki Toronto'da kötü bir takım değil ama yani çok da iyi basket oynamıyor ki oynadıkları ilk maçta deplasmanda Lakers dokuz sayı farkla yenmiş. Ben Lakers'ın LeBron James ve Anthony Davis'in dönüşünde ilk maçta Sacramento evinde yenildikten sonra ikinci kez Toronto'ya yenileceklerini düşünmüyorum. O yüzden bu maça tercih olarak eksi beş buçuk handikaptan M S bir diyorum. bir kırk sekiz oran. Arkadaşlar bu geceki kombinlerimiz şu şekilde. Charlotte Hornets Miami Heat maçı birinci yarı yüz beş buçuk sayı üst bir elli orandan, ikinci maç Los Angeles Lakers Toronto Raptors eksi beş buçuk handikaptan M S bir bir kırk sekiz orandan bu kombin iki yirmi iki gibi güzel bir oran yapıyor. İkinci kombinimiz ise Houston Rockets New York Knicks maçı birinci yarı yüz dokuz buçuk sayı üst bir elli iki orandan, ikinci maç Dallas Mavericks Sacramento Kings maçı toplam sayı iki yüz yirmi dört buçuk üst bir elli beş orandan bu kombinde iki otuz altı gibi güzel bir oran yapıyor. Kombinlerimiz bu.
Bugün üç Mayıs iki bin yirmi bir N B A bahis bültenini değerlendirdik arkadaşlar. dört maç ikide ikili kombin verdik. Yine artık bunu seriye bağladık. Umarım tutturmada da seriye bağlayacağız diye umuyorum. Güzel dört maçımız var. dördü de gelsin, hep beraber kazanalım. Dünkü dörtte ikiyi bugün dörtte dörde çekelim. Yine ikide iki başlayalım. Ardından bir iki, ikide iki daha ekleyip dörtte dörtte günü kapatalım. Hep beraber kazanmaya devam ederiz umarım arkadaşlar. Videolarımız da hız kesmeden devam ediyor. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve küçük bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı, fikirlerinizi ve sorularınızı mutlaka yorumlara bekliyoruz. Herkese bol şans diliyorum. Herkese iyi geceler.